Hocam şimdi damar yaşlanması. Öncelikle isterseniz ben gerontoloji nedir diye sorayım, onu bir tanıyalım.
Gerontoloji e, Türkiye'de biraz yeni bir kavram. Hı hı. Gerontoloji aslında yaşlanmanın bilimi demek. Gerontos Yunanca'dan alınmış bir kelimedir hı hı. ve yaşlanma anlamında kullanılır. Fransızca loji anlamında, yani yaşlanma yaşlılığın bilimi anlamındadır. Bu yaklaşık bin dokuz yüzlü yıllarda ortaya atılmış bir terimdir dünyada. Bir Rus e, bilim adamı, bir doktorun hı hı. E, ortaya attığı bir terimdir. E, bin dokuz yüz elli yıllarda hem Avrupa'da hem Amerika Birleşik Devletleri'nde e, gerontoloji adı altında birçok ana bilim dalı, bilim dalı kurulmuştur. Bu yaşlanmanın neden olduğu, yaşlılığa giden faktörler, sağlıklı yaşlanmayı inceleyen bir multidisipliner birçok bilimin bir arada bulunduğu bir bilim dalı. Tek bir biyoloji dalı değil. Yani mesela vücudun yaşlanması değil yalnızca. Bir yaşlının nasıl daha sağlıklı hayat görmesi, bu ekonomiden, sosyolojiden, psikolojiden her şeyi içine alan geniş bir kavram. Ve Türkiye'de şu anda bir tane üniversitemizde bu lisans eğitimi verilmekte. Şu anda da İstanbul Üniversitesi'nde biz de bunu kurduk. Hı hı. Biz de önümüzdeki yıllar öğrenci almaya başlayacağız. Hocalarımızı zaten belirledik. Beş tane hocamızla beraber İstanbul Üniversitesi'nin kapsamı altında gerontoloji bilim dalını kurduk.
Evet.
Burada benle ilgili olan çok daha önemli bir şey var. Biz devamlı televizyonlarda veya medyada işte yüzün yaşlanması, işte bedenin yaşlanması, işte demin sizin de söylediğiniz gibi gıdığın sarkması, yüzdeki kırışıklıklar veya biraz daha işi büyütelim, işte kalbin yaşla birlikte zarar görmesi, damarların bozulması, işte böbrekte sorunlar. Aslında bunların her birini tek tek hocalarımız ele almakta. Yani bir hocamız gelip işte böbrekteki yetmezliği yaşa bağlayabiliyor. Birisi işte kanseri yaşla beraber oluştu. İşte saçların beyazlamasından tutun, işte e, karındaki herhangi bir e, kitleden veya kalp yetmezliğinden tutun, böbrek yetmezliğine, karaciğer yetmezliğine her birini ayrı ayrı işlemişler. Fakat biz bunu şunu gördük ki aslında yüzün kırışmasından tutun kalp yetmezliğine kadar olan sürecin hepsi aslında damarların yaşlılığıyla alakalı bir şey. Yani damar nerede varsa ve damar nerede bozuluyorsa onun beslediği alanda yaşlanmanın etkileri görülüyor.
Hı hı.
Peki damar nerede var vücutta? Vücutta her dokuda damar var.
Evet.
Yani bizim yaşla beraber görmemizdeki azalma, duyum, duyumumuzdaki azalma, yürüyüşteki postür bozukluğumuz, e, yaşla beraber fizik aktivitemizde azalma, metabolizmamızdaki azalma hepsi damarlara bağlı. O yüzden bu işin temelinde yaşlanmayı e, ileride daha da araştırmaların konusu olacak olan şey damar yaşlanmasını çözmek. Eğer bu damar yaşlanmasını bir saniye, bir dakika daha öteleyebiliyorsak bütün organlardaki o gördüğümüz yaşlanma belirtilerini bir iki dakika daha ileri itebileceğiz.